Bu hafta sizlerle tarih bölümümüzde, tarih dersimizde KABE'de şu an hali hazırda kardeşlerim erkekler, kadınlar bir arada. Kadınlar ve erkekler beraber aynı yerde ibadet etmeleri, birbirlerine değmeleri, birbirlerini görmeleri, Kabe'nin içerisinde tavaf halinde vesaire durumu nedir? Geçmişte bu nasıldı? Kardeşlerim hemen tarihte nasıldı? Hemen onu söyleyelim. Kardeşlerim tarihte özellikle ceddimiz Osmanlı Kabe'ye yani Hicaz'a sahip olduğunda Mekke'nin ve Medine'nin hamisi olduğu dönemlerde kadınlar ve erkekler bir arada kardeşlerim Kabe'ye girmezlerdi. Evet, bunun cevabı bu birincisi. Kardeşlerim peki nasıldı? Akşam namazı girdiğinde hafif loş ışıkla, ayın ışığıyla beraber erkekler akşam olunca istirahate çekilirlerdi ve artık Kabe'ye, Harem-i Şerif'e kadınlar giriş yaparlardı. Ve kadınlar ay ışığında, hafif bir ışık ortamında tavaflarını, namazlarını, ibadetlerini vesairesini o şekilde yaparlardı. Ta ki kardeşlerim teheccüd vaktine kadar. Ondan sonra kardeşlerim artık sabah namazıyla beraber hanımlar kardeşlerim Kabe'yi boşaltırlardı. Kime? Erkeklere. Güneşin gündüzün doğmasıyla beraber de artık kardeşlerim Kabe'nin içerisinde kadın erkek bir arada olmaz idi. Peki şu anki Suud hükümetinin yaptığı kadın erkek hepsi bir arada. Yeri geliyor kardeşlerim değiliyor. Yeri geliyor göz göze geliyorsun. Benim kalbim temiz veyahut da efendim bura Kabe, Allah'ın evi demekle bu işten çıkılır mı kardeşlerim? Ne yazık ki alimler, ulemalar, dedelerimiz, ceddimiz bunun en güzel şeklini tarihte bizlere sunmuşlar kardeşlerim. Tarihteki kardeşlerim Kabe'mizin, tavafımızın, ibadetlerimizin durumu buydu kardeşlerim. Sonuçta yapılan tüm oradaki Kabe'deki, tavaftaki bütün hanım kardeşlerimizin, annelerimizin, ablalarımızın ibadetlerini de Rabbim dergâh hazretinde kabul eylesin kardeşlerim. Biz tarihteki durumu sizlere anlattık. Tavaflarımızı, ibadetlerimizi, umrelerimizi, haçlarımızı kabul eylesin kardeşlerim. Vesselam.